Hello. Bugün basit grafik eyeliner yapacağız. Hem de en basitinden. Milyon yıl önce Amazon'dan aldığım bu paleti kullanıyorum. Yüz makyajımı yaptım. Önce bir göz kenarımdan bir çizgi alıyorum. Sonra tam tepeden direkt o göz yuvarlağımı alacak şekilde kıyıda birleştiriyorum. Bunu da göz çizgimle birleştirdim. Aslında böyle de güzel. Ama yetmez. Hemen bu sarının altından bir de pembe çekeceğim. Bunu da birleştirdim. Ama bu da yetmez.
Gözümün altına bir nokta, kıyıya da bir yıldız ekledim. Bütün yüzümü tamamlayıp geliyorum. Bitti. Aşırı basit. Aşırı hata kabul ediyor. Yap çık. Bu sefer yeşil bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden yine rastgele çizgiler çizeceğim. Rastgele. Grafik eyeliner yaparken en basit şey canın ne istiyorsa onu yapmak. En kolay şey. Göz uçlarıma nokta koyacağım şimdi. Tam göz bebeğimin oraya. Buralara birer nokta koyuyorum. Üstüne yukarı doğru yavaş yavaş iki nokta daha ekleyeceğim. Biraz açık oldu. Üzerinden bir tur daha geçeriz. Sonrasında çizgiyi göz kapağımın köşesine kadar bağlayacağım. Üçüncü noktanın üzerinden yine oval bir çizgi çekiyorum. Göz kapağımdan çizgiyi alıyorum ve köşede birleştiriyorum. Oldu. Hemen diğerini de yapayım. Önce bir noktaların üzerinden geçeyim. Üçüncü noktanın tepesine oval olarak başlıyorum. Göz kapağı çizgimden çekiyorum ve köşede birleştiriyorum. Ama noktalar yetmedi. O yüzden aşağıya doğru da 3 nokta koyuyorum. Tam şöyle. 3 tane de şu üste koyacağım.
Tamamdır. Bu tarafı da tamamlayalım. Bitti. Yine iki gözüm de 5 dakikaya almadı toplam. Bu sefer bir sürü nokta kullanacağız. Rastgele her yere nokta ekliyorum. Aynı olmak zorunda değil. Herhalde basit ve en çok kullandığım makyaj bu. Aslında zor da değil ama tek zor yanı renk değiştirmek. Canım istediği kadar nokta koyuyorum. Canım istediği yakınlıkta, canım istediği şekilde. Birbirine azıcık benzeseler yetiyor. Üçüncü rengi koydum. Şimdi maviye geçiyorum. Bitti. Palyaçoya benzedik. Ama keyifli bir palyaçoya. Görüşürüz.